PlayerStation T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Dördüncü bölümdeyiz. Hemen devam edelim. İşte en son yamyama yemek yedirmiştik, bir restoranttaydık. Oradan devam ediyoruz. Hemen yapalım. Çok sıkıldım dedi. Bana bir şey ver. Beni eğlendirsin diyor. Hemen verelim. Ne eğlendirebiliriz? Ne verebiliriz sana biz? Erkek olduğuna için, erkek olduğu için top verebiliriz. Bakalım olacak mı? Olmadı galiba. Ha, oldu. Oldu. Ama kız neden ağlıyor? Önemli olan o. Oo, yandık. Bakalım. Bunu yapalım. Şefin istediği malzemeleri ona ver diyor. Diğer müşteriler içinmiş. Hemen başlayalım. Şefin tarifi. Şimdi. Tamam. Tamam. Başlayalım. Pizza için diyor. Birkaç malzeme ver diyor. Mesela pepperoni. Sucuk. Al. Tamam. Mesela bir pizzada ne olur? Mısır olur. Popcorn, corn. Al bakalım. Tamam. Bir tane daha mı istiyorsun? Yok, istemiyor galiba. Ha, tamam. Bir tane de sebze istedi. Bakalım. Tomato desek. Pardon. Al. Al bakalım. Oldu mu? Oldu. Tamam. Ee, pizza haz, pizzanın e, bir tane gizli malzeme ihtiyacı var diyor. Hemen ne olur? Sos olur. Sos olur bence. Sos verelim. Buyur. Abiciğim. Buyur. Pizza lezzetli görünüyor dedi. İşte pizza da şurada gördüğünüz gibi alıp kaçacak onu. Mısırlı falan. Gitme. Hayır. Bu ne istiyormuş? Cadı diyor. Bir şey istiyormuş. Anka kuşu istiyormuş. Anka kuşu. Anka kuşunu inşallah yemek için istemiyorsundur. Çünkü onların nesli tükeniyor. Bacım. Onların nesli tükeniyor. Anka kuşunun ne olur mesela? Düşüneyim bir. Ateş olur.
Yanar çünkü Anka kuşu benim bildiğim. Heh, tamam koydu. Başka başka ne koyabiliriz? Düşünüyorum. Gaga falan koyabiliriz ama başka ne koyabiliriz harbiden ya Anka kuşuna? Ha, kanat koyabiliriz. Hemen koyalım. Hı, tamam. Bir de gaga, gaga koysak aslında çok iyi olur ama. Gaga'nın İngilizcesini bilmediğim için hemen sözlükten bakmam lazım. Hemen bakıyorum. Bir saniye. Tamam. Big. Big'mişiz. Gaga. Bir de gaga versek sana. Ah, yanlış yazdım. Tamam. Buyur. Sanırım oldu. Evet oldu. Tamam. Tamam. Oldu mu? Bir tane daha mı istiyorsun? Tamam. Tamam. Olmuş. Anka kuşu. Tamam. Hayır. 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 Yeme onu. Yeme onu. Hayır. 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 Onu öyle yapmayacaktın. Niye bu arada insanlar yavaş? Anlamadım. Son müşteri diyor. Motor ne bu ya? Ha, tamam. Ona diyor üç tane malzeme ver diyor. üç tane malzeme verelim. Motorbike, motor, motor alakalı bir şeymiş. Bir saniye arkadaşlar, ben bunu anlayamadım. İnternetten bakmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, ee, tamam. Bir tane şey verecekmişiz. Tamam, al bunu. Tamam, bunu koydu. Bir de bardak verdim. Bir de şey vereyim ben buna. Lens verecekmişiz. Al. Mercek yani. Bir şey daha verecekmişiz. Ne verecekmişiz buna? Hemen bakayım ona da. Tamam.
Işık verecekmişiz. Tamam. üç malzemeyi de topladı. Ne yapacak çok merak ediyorum. Bir motor mu çıkacak ortaya? Ne olacak? Mercek aldı, ışık aldı. Evet. Tamam. Çok güzel gözüküyor diyor. Nereye gidiyorsun? Onu müşteri için yapmamış mıydık biz? Tamam. Yıldızı verdiğin için hiçbir problem yok. Pick up ve klasik dansımız. Bu bölümde, yani bölüm derken aslında bölüm değil, bu kısım bitti. yedi yıldızımız oldu. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Aşağı kata uyandım orada. Aşağı kata inelim. Buna göre var mıymış? Varmış. Ne istiyor musun? Buster Hunt Infection. Aa, sana bir zehir vereceğiz. Bu böceklerden kurtulmak istiyormuş. Poison. Al. Olmadı mı? Üst tarafta bir böcek var ama onu mu öldüreceğiz? Öldürmek de hiç istemem ama. Allah Allah. Niye böyle oldu? Bu şey. Dinleme böceği. Anlamadım niye böyle oldu ya. Ha, orada bir böcek daha var. Onu da mı öldüreceğim acaba? Neyse bunu atlayalım diyeceğim ama. Buna da zehirden başka ne verilir bilmiyorum ki. Böcekler varmış. Aa, öldü. Tamam. Oldu galiba. Şu karıncayı da öldür deme bana lütfen ya. Yapmayacağım senin görevini. Eksik kalsın. We are looking for suitable. Suitable neymiş? Hemen bakmam lazım.
Bakıyorum. Bir saniye verin bana. Suitable. Uygun diyor bize diyor. Uygun bir kulüp bul diyor. Uygun bir kulüp bul diyor bize. Nasıl bir kulüp? Al. Buraya koyamıyor muyum bunu ya? E, üst tarafa koyabiliyorsam buraya da koyarım bence. Al. Place desek. Palace. Saray. Ne yapacağız? Bir dakika. Use notepad. Create object. Bu ne ya? Club. Club. Place. Al. Olmuyor. Olmuyor. Bu da mı olmuyor? Tamam. Şuna da bakayım. Neymiş? İngilizce bilgimin eksikliğinden kaynaklanıyor bu. Ne bu da? Bu ne istiyormuş? Düşünelim. Bir dakika. We are looking for suitable. Bizim kulübe diyor bir tane de eleman istiyorum diyor. Eleman. Bunlar ne ki? Bir tanesi bakalım canavar. Diğeri de Minotaur'muş. Ne verebiliriz bunlara? Böyle bir doğaüstü bir şey. Hayalet versek. Buyurun. Heh. Korkuttu onları. Tamam. Oldu sanırım. Bakayım görev var mı onların? Tamam, o görevi yaptık. Ha, dışarı çıkmama yardım et diyor. Heh. Çıktın. Sana bir ateş yapsak. Isınsan. Aslında iyi olmaz mı? Bir saniye, onun içine atmayacaktı onu. Fire. Hayır, fire.
Hayır. Ölmeyin. Heh. Görevi kabul ettiği için sıkıntı yok. Good job. Ee, tamam. Lily'nin yanına git diyor. Gidelim. Bakalım Lily ne yapacak hain kadın seni. Önceki bölümümüzde ne yaptığını görmüştünüz. Hayır. Kardeşi gitti. Aa, kız taşa dönüşüyor. Ne oluyor lan orada? Kız taşa dönüştü. Allah Allah. Anlamadım. Burayı yapmışız. Burayı yapmışız. En son biz neredeydik? Şurayı yapalım mı? Şuraya gidelim hadi. Heh. Ama biz burayı yapmıştık sanırım. Yok, burayı yapmamıştık. Tamam. Biz hastaneyi yapmıştık. Şimdi bu ne diyor? I need to restart this damage hurts. Bu diyor robota bir reset atmaya ihtiyacımız var diyor. O zaman sana ben bir teknisyen versek. Bir dakika. Teknolojiyle bir alakası olmaz. Yok. Sana biz bir mühendis verelim. Engineer. Al. Mühendis de mi olmaz? Sana biz bir reset atsak. Always restful. Uyku verdik. Bunun ne istediğini anlayamadım ya. Aslında istediğini anladım da nasıl yardım edeceğimi anlamadım. Şuna bakalım. People say I have issues. Who can help me? Kim bana yardım edebilir diyor. O zaman sana bir itfaiye arabası yapsam ya da itfaiyeci versem ben sana, al. Heh, oldu bu. Tamam, söndürdü orayı. Çok güzel. Şimdi şunu yapalım. Bakayım ben bir videomuz ne kadar olmuş. Tamam, birazcık da zamanımız var.
Hemen. Şimdi ne diyormuş? Aynen. İşte itfaiye araçları diyor çok meşgul diyor. Bu arabanın diyor işte bu itfaiye arabalarına benzemesi lazım diyor. Ee, arabalar bu arabayı diyor önce boyamakla başla diyor. Bir red şeye boy alsak, boya alsak, hatta bir paint, red paint alsak, yapamadık. Şunu giyelim. Şu klasik kıyafetimiz tamam. Onu verdik ona, boyayacak. Tamam. Oldu. Şimdik bu ne istiyormuş? Şimdi arabanın diyor be heard car. Şimdi sirene ihtiyacı varmış. Siren. Zaten siren direkt siren. Tamam. Bunu da yaptık. Şimdi bu ne istiyormuş? The fireman almost ready. Neredeyse işte bitti diyor. Ha. Ne diyor ki bana? Sürücü mü istiyorsun sen? Yo. Ne istiyormuş ki bu? Ha tamam. Fight. İtfaiye söndürmek için hortum istiyormuş. Hor hortum neydi ya? Hemen bakmam lazım ona da. Hep unutuyorum. Kelime bilgim zayıf. Bakıyorum arkadaşlar, bir saniye verin. Hemen baktım. Hose. Hose'muş. Koyduk tamam bunu da. Tamam verdik. Koyduk işte. Al. Bu nasıl bir şey ya? Tamam aldım bunu. Buna Ekledim. Ne istiyormuş anlamadım ki. Chop down the doors. I need to the chop to down the doors. Tamam. Bu hortum çekmek için mi anlamadım ki. Give, ona ver dedim. Heh, tamam. Oldu. Ona verince oldu. Şimdi trafik state, yani trafik diyor, tehlikeli diyor. Aracın işte bu trafiği atlatmasına yardım et diyor. Ne verebiliriz? Arabaya ben bir roket taksam sanırım bu hallolur. Yok, olmadı. Kanat taksak arabaya. Çok saçma ama aklıma gelen şeyler bunlar. Heh. Araba uçuyor. Görevi de tamamlamış olduk. Fire Station one complete. Arkadaşlar videoyu burada bitireyim. Ee, beşinci bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da unutmayın lütfen. Teşekkürler.